Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Neo. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz öncelikle.
Motherfucking bloody massacre up in the mosh pit. Fuck the nonsense, this a devil's rejects. Fuck your prayers, pussy, meet you on the other side. I'm a fucking purgatory, light 'em up.
Ee, şimdi neden? İlk baş soruyorsunuz Minecraft diyorsun, ne alaka bu kanalda? Belki sorabilirsiniz, bilmiyorum. Takip eden arkadaşlar bilir. Ee, şimdi arkadaşlar YouTube'da bir olay varmış. O yüzden çekiyorum ben. Olay da şu: benim para kazanma mevzusu var YouTube'dan. bin abone falan. Bir de dört bin saat izlenme saatine. Onu ee, yapabilmek için benim video çekmem lazım. Abone kazanmam lazım. Veyahut ne deniyor? Turkuaz yok mu bu arada? Yok var, internet kötü. Ee, ne deniyor ona da? Abone kazanmam gerekiyor falan. Düşeceğim bu arada yüzde yüz de. Neyse atladık işte, ölüm, ölüm atlayışı. Hazır burada konuşuyoruz. Ee, benim abone kazanmam gerekiyor. dört bin saati geçmem gerekiyor. on dakikalık on dakika üstü video atmam gerektiği için bu konsepte doğru kaymaya başlayacak kanal. Minecraft videolarına doğru daha doğrusu. <clears throat> Ne bileyim. Farklı videolar da çekebilirim. FIFA falan. Takılacağım öyle kafamda göre. Umarım beğenirsiniz, şimdiden söylüyorum İçeriklerimi. Kimse oyun için izleyeceğini sanmıyorum zaten. Ne bileyim, benim oyun oynayışımı izleyecek arkadaş var mıdır? O da bana gider. Mant yani akıllıysa bana gider. Ama ben aşağı atlayacağım. Mahallenin motorcuları şu an geçiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gerçi ee, şeyi de anlatayım. Ses programı indirdim. Gürültü azaltıcı falan. Böyle bir program varmış. Onu indirdim. Kanka beni kıramayacağım bu arada ama neyse. Neyse gel hadi gel. Gel kapışalım. Neydir? Fight iyidir. Fight iyidir. Gel. Gel oğlum. Ama onu yapma. İşte onu yapma oğlum ya. Biliyorum oradan şey yapacağını amına koyayım. Niye uğraşıyorsun ki? Öleceksin ama. Bak boş boşuna uğraşıyorsun ha. Yaptığı şey var ya. Boş boşuna uğraşmak. Bak internete bak. Aman isim. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki en kötü internet orospu çocuğu. Neyse arkadaşlar kusura bakmayın. Ortadan el zümrüt toplayıp kanserlik yapıp böyle elmas set falan yapmak istemiyorum. Böyle direkt oyunu bitirip sizlere seyir zevki bir oyun sergiletmek istiyorum daha doğrusu. Seyir zevki yüksek deniyor ona galiba. O civar şöyle bir şey. Şuradan yol yapıp kırmızıya gidip kıralım.
İnadına koştum durdum hep, bir yanım nefret etti.
O da beni kırar birazdan bile. O veya başka biri. Şuradan şunları açalım.
Ee, arkadaşlar şöyle bir yana bakıyorum. Yok burada kimse. Kırmızı büyük ihtimal ada ada gezip millete eliyor. Öyle zaten yüzde doksan da. Şu anda pembe yolundadır. Peki o pembe elerken benim onu elemem yok mu? Çok epik olmaz mı hocam? Evet. İçine sıçar. Gel gel. Gel oğlum. Gel bu tarafa doğru gel. Heh, gel. Benim internetim kötü onun mu? Ne oluyor lan? Benim internetim niye kötü? Yoksa benim kulaklıkta mı sorun var amına? Neyse. Niye ben durmadan zıpladım orada ama? Abi gel oğlum. Ya siktir git lan, oyunu, oyunu biliyorsun amına koydum çocuğu seni.
Sanki severdin ya dert anlatsam ama para kazandırıyor ram pam pam. Flex marka paralar dalga İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Flex marka paralar dalga İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda.
Pembe gel lan. Oğlum benim internetim kötü galiba. Oğlum senin denge problemin var ha. Lan bende speed var. Ben niye bundan yavaş gidiyorum? Gel. Oyunun az eğlencesi çıksın gel. Hadi. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, seyir zevki verebildiğimsem ne mutlu bana. Ee, yeni videoları takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olup video like atarsanız çok memnun olurum.
Senle denk değiliz. Git git başka bir düşman seç. Keke dönüyor ciro. Biri köşe kesiyor. Kural belli bebek. Yavaşlar paket oluyor. Keke dönüyor ciro. Biri köşe kesiyor.